Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Toca Boca'nın devamını çekeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Çocuklar, bütün müşteriler gitti. Hadi bakalım gelin eve gidiyoruz. Bakın siz bize emanetsiniz. Gelin bakalım. Şöyle sizi kucaklarımıza alacağız. Yolda tek başınıza yürümeyin, tamam mı? Araba çarparsa Allah korusun, aileleriniz bizden bilir. Bize emanetsiniz siz. Şimdi oturun burada. Ben hemen diğer ablaları çağırayım. Bakar mısınız? Tabii. Bir dükkanı kapatayım, ben geliyorum. Tamam. Şimdi alalım bakalım küçük çocuklarımızı kucağımıza. Evet. Ben de alayım bir tanesini. Hadi gelin. Gidelim çocuklar. Dükkanı kapatırlar ve evlere dağılırlar. Ama bugün bir tek bir saat dururlar burada. Yani şu anda saat hala sabah. Akşam falan olduğu yok arkadaşlar. Hatta şu an saat e, sabah kaç olsun? iki olsun. Öğlen iki olsun, evet. Bir de gelmişler, iki de kapatmışlar. Öyle desin yani. Tamam mı? Çocuklar bize gelsenize. Oturursunuz Eliza'yla. Yok, benim annem sadece oraya izin verdi. Ben anneni ararım ya. Gel sen gel. Geç içeri. Gelin bakalım çocuklar. Gelin bakalım şöyle. Burada oynamak ister misiniz yoksa yukarıda mı oynayacaksınız? Hadi burada oynayalım. Çizgi film izleriz. Olur. Tamam o zaman oturun çocuklar. Kavga etmeyin, tamam mı? Tamam. Evet, şimdi siz gidin, ben geliyorum. Tamam. Evet şimdi çocuklar. Şimdi hangisini istersiniz? En güzeli hangi şişe? Oh, senin en güzeli hangisi ise diyen dillerini yerim. Tamam, bunu açalım o zaman. Hepsi güzel ama siz bunu izleyin. Bu da güzel. Bakın. Hadi çocuklar izleyin, ben gidiyorum, tamam mı? Tamam. <laughs> Çok komik, bakar mısınız? Üstümden geçiyor. Evet. <laughs> Kanka gel biz de bir şey yukarı geçelim benim odama. Tamam kanka. İçeride otursanıza. Ee, olur. Sen de mi buradaydın? Kanka biz diğer tarafta otursak olur mu? Olur kanka, olur.
Abin nerede bu arada? Kanka benim abim mi var? Ay <laughs> unutmuşum kanka, özür dilerim, aklımdan gitti ya. Seni bir diğer arkadaşımla karıştırdım. Tamam. Ee, anne. Ne oldu oğlum? Gelir misin? Gelirim, ne oldu? Anne gel. Anne beş dakika. Ne olursun beş dakika plan kurmamıza izin ver. Lütfen. Şimdi gideceğim, Yasmin'i çağıracağım. İşte gitsin Maria'nın yanından, ben bir su almaya gidiyorum desin. Hemen gideceğim, tamam, onun yanında çok özür dileyeceğim. Sen de üstümüze kapıyı kilitle, tamam mı? Yok yapamam. Anne ne olur. Hayır. Anne lütfen. Hayır oğlum, olmaz, yapamam. Ya anne ya öf. Tamam tamam tamam. Hayır olmaz. Ya anne ya, senden bir şey isteyene kabahat. At gel buraya gel. <laughs> Tamam, sadece bir kere ama. Tamam. Yasmin gelir misin kızım? Tabii anneciğim. Kızım su içmeye gidiyorum diye mutfağa git, bir şey yapacağız. Niye? Kızım ya çok uzun hikaye, sen dediğimi yap. Tamam. Kanka ben bir su içeyim. Tamam kanka, ben de geleyim. Anne gelsin mi? Ya kızım ne yaşıyorsun? Bağırmadan söyle. Gelmesin, gelmesin. He tamam, annem gelsin diyor da kanka otur ya. Şimdi boşu boşuna kalkma. Su istiyorsan getiririm ben sana. Yok ondan değil, tek başına kalma diye. Yok sıkıntı değil. Merhaba.
Oraya geçer misin? Burada çok konuşmandan etkilenmek istemiyorum.
<coughs> Ben burada bekliyorum hadi. Merhaba. Uf. Bismillah. İşte kapıyı kapar ve kilitlet, kilitler. Bu... Açar mısın kanka? Bak şakanın sırası değil. Bu arkadaşı yapar. Yani arkadaş şaka yaptı sanar. Kanka aç kapıyı ya. Kanka içeride tek başıma değilim. Tek başıma olsam bir şey demem de açar mısın? Sakin olur musun? Ben katil değilim. Farkındayız onu. Açar mısın kapıyı kanka? Affet kızım beni. Aliye teyze bak sen yapma bari. Açar mısın kapıyı lütfen?
Bu şimdi ya bir durur musun? Ya çekilir misin şuradan? Ya bir durur musun lütfen? Konuşmak istiyorum. Ama ben istemiyorum Berk. Ama ben istiyorum. Bir durur musun? Ne var? Ya özür dilerim gerçekten. Yani hak ya ben geri zekalı malım ya. Ben salak bir insanım. Yani tansiyon düşürme bayıltmayla sizin ne ilginiz olabilir ki? Ben geri zekalının önde gideneyim. Özür dilerim, beni affet. Tamam. Ama o gün bana orada salak mısın? Manyak mısın? Git buradan. Senden nefret ediyorum derken böyle demiyordun. Ama ben kardeşimi çok seviyorum. O benim bir tanecik kardeşim. Bir tanecik kardeşim falan değil, bir tane daha küçük kardeşim var. Ya lafın gelişi söylüyorum. Biricik kardeşim o benim. Ve yani kardeşlerime o kadar çok değer veriyorum ki onları üzgün, baygın veya yaralı bir şekilde gördüğümde gözüm gözüm kararıyor. Gözüm dönüyor. Yani insan göremiyorum önümdekini. Yani bir nesne olsun, bir şekil olsun, bir varlık olsun yani. Bir insan olsun. Göremiyorum, gözüm kararıyor. Gözümdeki, gözümün önündekini göremiyorum. Hiçbir şey o anda umursamıyorum ben. Onları öyle görünce canım yanıyor benim. Bu biraz duygulanır çünkü çok önemli yani. Bir kıza el kaldırmayacak birisi. O yüzden biraz duygulanır. Kardeşlerine ne kadar değer verdiğini anlar. Ne, niye, niye, niye gözlerin doldu senin? Boş ver. Yok olmaz. Görüşürüz. Dur anne, açma kapıyı. Çık çık çık. Oğlum vallahi daha fazla dayanamam. Kız ağlıyor burada. İçim acıdı. Kanka iyi misin? İyiyim kanka. Gideceğim, haber vermeye geldim. E, gitme kal biz bugün bizde. Yok kanka. Görüşürüz çocuklar. Aa, Maria abla niye ağlıyorsun? Boş ver ablacığım, görüşürüz. Bu gider şimdi böyle. Arka mahalleden gider.
Allah Allah, niye ağlıyor ki acaba? Bilmem. Ya neyse ya, takmayın kafanıza. Bakın şuna. <laughs> Ne oldu oğlum? Kabul etmedi anne. Kanka dur, geçireyim ben seni, bir dur. Ya gitti mi? Çocuklar, Maria ablanız gitti mi? Evet. Peki.
Elif bunu buraya kim koydu anneciğim?
Ben.
Niye?
Anne. Anne. Efendim. Abim bu sefer Maria'nın kalbini çok kötü kırmış. Evet, farkındayım. Nasıl yapacağız bunu ya? Bilmem.
Mama yiyeceğim mi çorba? Çorba yaptım.
Ben biliyorum aslında ya. Nasıl? Şimdi görürüz.
Çorba yaptım kızım.
Kanka, kanka çok kötüyüm. Hastaneye kaldırıyorlar beni. Koş. Koş kanka hastaneye koş. Ne? Kanka sen ne diyorsun? Ben taksideyim. Hemen yolu değiştiriyorum. Hangi hastanedesin? Tocavort Hastane. Tokavort, Tokavort. Evet, Tokavort Hastanesi. Tamam kanka, hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Hadi. Anneciğim hastaneye gidiyoruz. Niye, bir yerine bir şey mi oldu? Hayır. Abim, sen ve ben olacağız. Abi gelir misin? Sizi barıştırmanın yolunu biliyorum. Tamam, geliyorum. Çocuklar biz şimdi gidiyoruz, tamam mı? Bakın yemek istediğinizde e, şeye söyleyin, Buğra abinize söyleyin, size yapar. Tamam, dolapta ne istiyorsanız. Zaten Buğra abiniz geçtim. Asya ablanız da orada, evimizin hizmetçisi, o yapar. Ne istiyorsanız odaya çıkabilirsiniz, uyuyabilirsiniz. Ne yap- yapıyorsanız yapın çocuklar, ne isterseniz. Bir şey istediğinizde Asya ablanıza veya Buğra abinize söyleyin, biz hemen geleceğiz. Tamam. Şimdi Toka World Hastanesi'ne gelirler. Burası neden bu kadar karanlık? Nedenini bilen var mı? Neden burası bu kadar karanlık lan? Abi şaka gibi, neden burası bu kadar karanlık lan? Lan çocuğun şeyi burada kalmış. Ay çok karanlık burası. Niye böyle arkadaşlar? Bilen var mı?
Kardeşim gülüyor bu arada arkadaşlar. Bütün ışıkları açıyorum şu anda da. Arkadaşlar karanlık, yine karanlık. Şu an açmadığım bir ışık kalmadı benim gördüğüm kadarıyla. Arkadaşlar şunun gülüşüne bakar mısınız? Nasıl gülüyor? Tam oldu şimdi. Kız nasıl gülüyor arkadaşlar? Doktor hanım, doktor hanım. Efendim? E, beni hatırladınız mı? Evet. E, lütfen bana hasta kıyafetleri verir misiniz? Niye? Ya şaka yapmamız lazım arkadaşımıza. Lütfen ne olur. Para ücreti. Size yemin ederim kaç para istiyorsanız veririm ama ne olursunuz arkadaşım gelmeden beni sokun oraya. Peki. Gelin.
Sen kahve ne zaman içtin? Kahve ne zaman içtin?
Biz kahve içerken kahve içiyoruz da.
Hemen gelin şöyle.
Kim aldı? Çiğ köfte, havuç tarator, Girit meze.
Ee, alın buyurun giyin bunu.
Girit meze nasıl bir şey bilmiyorum. İlk defa tadına bakacağım.
Sağ olun.
Adı Serkan.
Sağ olun. Ne demek?
Bir sürü şey var ya, kızartmalar falan var, almadım yani.
Ay. <clears throat> İşte hemen bunu odaya sokarlar.
Ağlıyor mu? Gülüyor mu belli değil sana.
Niye yatamıyor? Pıpı. İçinden nasıl çıktı?
Beyaz.
Şimdi ağlıyormuş numarası yapmamız lazım anne. Biliyorum oğlum. Şurada oturalım. <laughs> Ne, ne oluyor? İyi mi? İyi mi? Nerede o? O nerede? Nerede? Sakin ol. <laughs> Yeter artık ya. Benim arkadaşımı çektiğine. Çekilin lan. Çekil lan doktor.
Kumpir de yapıyormuş.
Kanka.
O tezgah aldım.
Kanka. Ne olur. Duyuyorsan kalk kanka ne olur. Kanka duy beni. Duy kanka duy beni. Kanka ya bir daha bırakma beni ne olur. Kanka.
Ne yaptın şöyle ya?
Kanka. Kanka, kanka iyi misin kanka? Kanka bana bir şey olursa abime göz kulak ol, tamam mı? İşte bir anda dıt diye ötmeye başlar. Dıt. Ne oluyor? Doktor! Doktor! Sakin olun, sakin olun, sakin olun. Lütfen çekilin, çekilin, çekilin yolumdan, çekilin, yolumdan çekilin. Tamam, sakin olun. Psst. Gerçekten iğne vurmaz bu arada. Vurmuş gibi yapar. Havayı da takar gerçekten. Hava kötü bir şey değildir çünkü. <laughs>
Ağlıyor bak bak. Baba.
Doktor bey! Doktor bey! Efendim. Yatağı ayarlasanıza. Şimdi bakın ben diğer odaya geçiyorum, tamam mı? Duydunuz mu beni? Tamam. Şu yastıklardan bir sürü getirin bana, buraya koyacağım. Üstünde böyle kafasına kadar çekeceğim. Arkadaşım buraya getirin. Arkasına abimi getirin. Örtüyü açtıklarında beni göremeyecekler. Hemen bu perdeyi kapatın. Sonra üstüne kapıyı kapatın. Kilitleyin, tamam mı? Tamam. Hadi görüşürüz. Şuraya saklanayım ben de. Saklanır şimdi o da. Yastıklardan bir sürü koyar şimdi, tamam mı? Em, görmek isteyen var mı? Ben. Ben ben. Sen niye istemiyorsun? Ben mi? Evet Ayla teyze sen. Şey, şey ben görmek istemiyorum da. Niye? İ- içim acıyor anne olarak, içim. Arkadaşlar diğer bölüme gelin.